Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım, sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız ve değerlendireceğiz. Bakalım sizler için kartlarımız neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakınız arkadaşlar. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Bu haftanın enerjileri. İkizler Burcu. Sevgili ikizlere en net, en doğru mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet. İkizler Burcu. Sevgili ikizler. <clears throat> Evet. Devam edelim. İkizler arkadaşlarım için olası gelecek bu hafta neler olabilir? İkizler Burcu. Evet. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Evet, şöyle bir de şuradan alalım. Aa, ne güzel çıktı. Yıldız kartı arkadaşlar. Evet. Haftaya güzel başlıyorsunuz. Işık saçıyorsunuz. Evet. Sanki tüm isteklerinizin, dileklerinizin olacağı bir zaman dilimi sizler için yıldız kartıyla. Evet. Işıldıyorsunuz sanki bakın. O auranıza da yansıyacak sanki. Hani çekim alanına, yani herkesi çekeceksiniz. Evet, yıldız parlaklıktır, güzelliktir. Auranın güçlenmesidir.
Şanslı bir zaman dilimini söyler. Tabii yıldız şanstır biliyorsunuz. İsteklerinizin olmasıdır. İsteklerinizi dileyin meleklerinizden, Allah'tan dileyin arkadaşlar. Hayatınızdan engellerin kalkmasıdır. Bir takım sıkıntılar varsa, sıkıntılı bir süreç varsa o süreci artık bittiğini söyler. Bir arınma, bir şifalanma zamanını söyler. Çok güzel çıktı. Evet, kadersel olarak şanslı bir zamanlamadasınız arkadaşlar. Bol bol imgeleyin. Hayatınıza geçirmek istediğinizi ne varsa bol bol imgeleyin ki daha çabuk gelsin. Tuttuğunun altın olması diyor bakın. Çok güzel. Hem dilekler gerçekleşiyor hem tuttuğunun altın olması. Başarıyı da tabii beraberinde getiriyor. İstekler, başarı, arzu ettiğiniz hayata, duruma kavuşma. Bir şans yani. Yıldız kartı çok güzel. Evet. Potansiyelinizi kullanabileceğiniz, iyi kullanabileceğiniz, artık bir şeylerden arındığınız, kötü ve istenmeyen olayların bitişini söylüyor. Kartları da ters almışım. Evet, haç kartı da biraz sınanacağınızı söylüyor arkadaşlar. Hani böyle biraz karmik durumlarla alakalı bir sınanma olabilir hayatınızda. Çünkü bunlar bize ders olarak geliyor biliyorsunuz. Haç kartı biraz böyle kısır döngülerini, karmik durumları. Şuna bakacaksınız. Ben bu durumdan evet çok sıkıntı çekiyorum şu anda gerçekten. Bu karmik bir durum olabilir. Bundan ne ders almalıyım? Buna bakın arkadaşlar. Yani çünkü bunlar size bir şeyleri öğretmek için geliyor. Belki siz onların farkına varamıyorsunuz. Tekrar geliyor. Çünkü o dersi almadınız. O yüzden bunlara dikkat edin. Ama tabii yanında da yıldız kartı olduğu için sanki bu süreçten kurtuluyorsunuz gibi. Yani daha iyi bir sürece giriyorsunuz gibi. Belki o dersleri alacaksınız. Belki bir şeylerin farkına varacaksınız hayatınızda. Biraz da vicdan azabını temsil ediyor. Vicdan azabı duyduğunuz bir şey var mı hayatınızda bilmiyorum. Vicdan yaptığınız durumlar olabilir. Biraz da acı çekmek, o dersleri alamadığınız için biraz acı çekmek olabilir. Aynı zamanda yurt dışı ile alakalı bağlantıları temsil eder. Fiziksel mesafeler olabilir. Evet, yurt dışına gitmek, orada kalmak, bu da olabilir. Karmalarınız varsa onlara biraz böyle o karmaları bağ kesme çalışmaları da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Biraz sanki bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor, görmeniz gerekiyor hayatınızda. Görmeniz gereken bir şeyler var. Onları görmeye niyet edin arkadaşlar. Evet, bütün kartları ters açmışım. Evet, çocuk kartı da bakın bir yenilenme. Demek ki buradaki sıkıntılar bitiyor ki çocuk kartı çıkıyor. Bir yenilenme, bir refah, yeni başlangıç, yeni adımlar. Evet, burada yıldızla başlayan güzel bir mesaj geldi. Burada alacağınız dersleri sanki siz tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bu zaman diliminde, bu hafta belki başlayabilir. Çocuk kartı artık yeni durumlara gebe olduğunuzu söylüyor. Yeni başlangıçlar, hayatınızda yeni bir dönem başlıyor bakın. Bakın burada da yıldız var. Evet, hayata yeniden başlamak, bir sıfırlama, yeniden doğuş, yenilenmek, artık bir şeylerin eskisi gibi olmayacağı, sizin hizmetinizde olmayan şeylerin bitişi. Artık yeni bir dönem başlıyor çocuk kartıyla. Tabii bir bebek haberi de olabilir bu arkadaşlar. Masumiyeti de temsil ediyor. Masum bir aşk da olabilir bakın hayatınızda. Kimse yoksa belki masum bir, o çocuk kalbi gibi masum bir kişinin gelişi de olabilir. Bir aşk yaşamak. Ya da hayatınızdaki kişi gerçekten çok masum ve size bağlı bir kişi olabilir bakın. Evet, burada bir yenilenme, sıfırlanma, artık bir dönem geçiyor sanki, bir döngü geçiyor hayatınızda. Daha farklı enerjilere doğru gidiyorsunuz. Yaşamınızda bir değişiklik. Burada aldığınız yolla, aldığınız derslerle onları cebinize koyup artık bir sıfırlanma yaşıyorsunuz sanki. Aa, bakın bir de bilgelik çıktı. Çok güzel. Bilgelik kartı iyiliği temsil ediyor. Burada da bakın gözlere bir farkındalık var. Görüyor musunuz? Evet. Artık bir şeylerin yoluna gireceğini söylüyor hayatınızda. Yolunda giden olaylar olacak hayatınızda. İyilik, bilgelik. Bakın burada bir bilgelik vardır. Şu gözler. Evet, enteresan bir kart gerçekten de. Olumlu ve dürüst olmanız yönünde bir çağrı yapıyor size. Artık spiritüel konularda özellikle bakın bir bilgelik kazanmış olabilirsiniz. Belki uğraşıyorsunuzdur bu anlamda sevgili ikizler. Hani çalışıyor olabilirsiniz. Yani spiritüel alanın her alanında olabilir bu. O yüzden sanki bir uyanış, bir şeylerin farkına varma var. İçinizdeki o bilge çıkıyor sanki. Yani bir şeyler de varsa içindeki bilge sensin diyor. Hani karar aşamaları varsa başka yerde arama. Çünkü sen bilgelik yolunda ilerliyorsun diyor.
Spiritüel alanda güzel bir yol kat edebilirsiniz arkadaşlar. Bilgelik kartıyla. O bilgeliğe ulaşıyorsunuz sanki. Yani bu madde dünyasında da olabilir, manevi dünyada da olabilir. Bir de ışık kartı çıktı. Evet, aydınlanma var arkadaşlar. Bakın burada da bir aydınlanma, bir ışık. Spiritüel anlamda bir aydınlanma da olabilir bu. Aynı zamanda ışık kartı, hani güneş kartı gibi bakın. Artık bir şeylerin hayatınızda pozitife dönüşeceğini gösteriyor size. Daha ışıklı, daha aydınlık zaman dilimine giriyorsunuz. O güneş bütün haşmetiyle sizi saracak. Şanstır, talihtir, parlamadır, aydınlanmadır arkadaşlar. Aynı zamanda bir ilahi yardımdan da söz edebilir. Hani ilahi olarak size bir yardım da gelebilir bakın. Yukarıdan, evet, üst otoriteden gelen yardımlar. Daha şanslı, daha sağlam, talihli bir zamana giriyorsunuz. Belki siz de ışıl ışıl parlayacaksınız. Bir yenilenme var çünkü bakın çok güzel çıktı gerçekten de. O yüzden hayatınızda yeni durumlar, yeni şanslar, fırsatlar. Bakın bir de bir geri dönüş kartı çıktı. Dönüş kartı. Yani bu dönüş kartı şöyle olabilir. Birinin geri gelmesi. Belki ilişkilerle alakalı olabilir bakın. Hani ex partnerin geri gelmesi olabilir. Ya da şu da olabilir. Bir iş yerine başvuru yapmışsınızdır. Oradan bir geri dönüş olabilir. Beklenen bir haber vardır. İş anlamında biraz önce söylediğim gibi ya da farklı şeylerle de alakalı bir geri dönüş. Size bir haberin gelmesi. Belki o durumu bekliyorsunuz. Bir şeylerin geri dönüşünü bekliyorsunuz hayatınızda. Onlardan geri gelen durumlar olabilir. Bu hafta belki onların dönüşlerini görebilirsiniz. Ya da dediğim gibi eksler gelebilir. Ex partnerleriniz. Siz de istiyorsanız hani yeniden bir dönüş, yeniden bir birliktelik ve beraberlik olabilir hayatınızda. Evet, Metatron kartı diyor ki zamanınızı ve enerjinizi boşa ziyan etmeyin. Kötü enerjiye sahip insanlardan uzak durun. Evet, biraz enerjinizi iyi yönde kullanma yolunda bir mesaj geldi size. Acaba boşa harcadığınız bir enerji mi var? Bir enerji ziyanı mı var? Buna dikkat edin. Bir de şunu da söyleyeyim. Düşük enerjili insanların yanında olmayın ki hani onlar çünkü bir vampir enerjisi vardır ya, çekiyorlar sizin enerjinizi. Buna da dikkat edin. Hani yanınızda iyiyken, enerjiniz yüksekken biraz böyle bir kişi geldiğinde düşüyorsa bilin ki o sizin enerjinizi alıyor. Hani belki o da farkında değil.
Ama kendisi düşük enerjide olduğu için bu oluyor. Kötü enerjiye sahip insanlardan uzak dur diyor bakın. Evet. Bunlara dikkat. Aa, cinsellik dedi. Cinsellik kartı diyor ki seni istiyor ama neden? Sanırım bunun cevabını ikimiz de biliyoruz. Yani burada diyor ki seni sadece cinselliğin ve tenselliğin için mi arıyor, soruyor. Sana gerçekten sadık mı? Bir düşün diyor. Gerçi burada çocuk kartı çıkmıştı. Çocuk kartı çıktığı için burada hani bu kart çıkmasaydı evet belki öyle bir şey olabilirdi ama çocuk kartı çıktığı için gerçekten sevdiğiniz, sevildiğiniz biriyle olacaksınız gibi geliyor bana. Eğer ilişkilerde yeni başlangıçlar olursa. Belki bazı arkadaşlarım için ama yüzdesi çok az olarak düşünüyorum. Hani sadece cinsellik için birlikte olmak olabilir. Belki kişinin buna da ihtiyacı olabilir aynı zamanda. Sadece cinselliğe. Evet, Lucifer kartı diyor ki fevri davranmak için uygun zaman değil. Haklı olduğun halde haksız duruma düşmemeye özen göster. Yani sizi belki bir olay oluyor. Aslında siz haklısınız. Bu hafta buna dikkat edin arkadaşlar. Sevgili ikizler. Siz haklısınız ama çok fevri davrandığınız için haksız duruma düşmeyin lütfen. Çok güzel bir uyarı. Çünkü bazen oluyor. Haklı oluyoruz, kendimizi ifade edemiyoruz. Kendinizi iyi ifade edin lütfen. Böyle bir durum olursa hayatınızda. Yani haklıyken haksız duruma düşme diyor. Fevri olarak davranırsanız tabii ki karşınızdaki kişiler de o fevriliği görünce sizi haksız duruma düşürtebilir. Buna dikkat. Evet. Deniz kızları ve yunuslar. Bakalım size ne mesaj verecek. Tezahür için müzik dedi. Diyor ki hızlı tezahür için ilahi ya da şarkı söylerken, mırıldanırken veya müzik icra ederken arzunu düşün. Evet, ilahi söylerken burada tabii bazılarınız için meditasyon olabilir, bazılarınız için dua olabilir. O arzunu düşün ki çabuk gelsin diyor. Senin hayatına hemen tezahür etsin diyor. Evet. Bir de aşk mesajı veriyoruz. Bakalım aşk melekleri ne mesaj verecek size. Geçmiş yaşam, ilişki diyor bakın.
Geçmiş yaşamınızda birbirinizi tanıyordunuz diyor. Olabilir bakın burada. Bakın burada da bir geri dönüş vardı. Sanki bazı arkadaşlarım ilişkilerde o geri dönüşü yakalayacak. Yani tekrar bir araya gelecek. Bu olabilir. Dönüş kartı da çıkmıştı. Ya da aynı zamanda burada geçmiş yaşamla alakalı bir konu olduğu için geçmiş yaşamınızda da birlikte olabilirsiniz ve bu hayatınızda da tekrar bir arada olabilirsiniz arkadaşlar. Ruh eşiniz olabilir belki bu kişi. Evet, birbirinizi tanıyorsunuz geçmiş yaşamdan diyor. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.